Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün bir Bmw 320 bakmaya gideceğiz.
Sevmek dedin sevmedik mi? Aşka boyun eğmedik mi? Bütün kötü huyları.
Karşımdaki BMW'yi görüyorsunuz. Dedim ki kendime şu BMW'den bir tane edineyim. Emirhan yok benim BMW'm şöyle üf 184 beygir. Bastı mı gaza gider mi gider. Canımı sıkmaya başladı. Arkadaşlar biz de bu lafların altında kalacak adam değiliz. Şu aralar bir 10 bölüm falan Kurtlar Vadisi gittim. Çok uyguna bir Bmw 320 bulduk ve benim kuzenim de. Benim kuzenim galericilik işi yapıyor. Hatasız boyasız bir Bmw. Zaten başına gittiğimiz zaman bunları tekrardan konuşuruz. Parası biraz yüksek açıkçası. 320 için yüksek ama bu piyasa için uygun. Biliyorsunuz Emirhan'ın BMW'sinde bu vardı. Bu kablosuz bir şarj aleti. Hemen şunu şöyle takıyorsunuz. Bu devreye giriyor ve telefon şarj olmaya başlıyor. Eğer inşallah Bmw nasip olursa bundan çıkartıp BMW'yi geri takarım. Lafı fazla uzatmayacağım arkadaşlar. BMW'nin başında görüşmek üzere. Uluç Oto'ya geldik. Burası benim zaten akrabamın yeri, kuzenimin yeri. Onu da bir görmüş olayım. Oradan nargile içiyor. Gürkan abi nasılsın? Afiyet olsun.
Sen nasılsın?
İyi, çok şükür. Arkadaş benim ortağım.
Adı ne?
Emirhan.
Hoş geldin kardeşim.
Senin arabaya bakmaya geldik işte.
BMW mi?
Aha, Bmw.
Yakışır sana.
Eyvallah.
Passatlara da bak istiyorsan.
Yok yeter ya. Passat'tan gına geldi.
Vallahi.
Vallahi.
Doğru, sende bir tane siyah vardı.
Aynen.
Anahtarı alayım.
Tamam olur. Arkadaşlar araba burada. Çok ciddi bir araba yani. Harbiden çok güzel bir araba. Ve anahtarı şu an kaydı. Alayım istersen Gürkan abi.
Al sen. Sana daha şey.
Reis sağ olasın. Araba 2018 model.
2018.
320. Dizel. Hatası boyası yok.
Ya.
Burası yabancı bir yer olmadığı için ekspertize falan uğraşmayacağım yani biliyoruz.
Sözümüz senettir bizim.
Aynen öyle. Bir arabanın sağına soluna bakalım, bir inceleyelim. Bir içine falan girelim. İnşallah anlaşırsak tamam.
Buyur, araba senin.
Araba bende o zaman.
Bir şekilde yapar anlaşırız.
Tamam. Sen işine bak ya valla.
Yani ben zaten biraz işlerim var.
Seni tutmayalım. Tamam olur. Olur olur eyvallah. Bu 320 dizel ama X-Drive. X-Drive ne demek oluyor? 4 çeker bir araba. Bu araba stok arkadaşlar. Emirhan'ınki gibi sonradan M3'e çevrilmemiş. Ama inşallah onu da biz çeviririz diye düşünüyorum. Sunroof'u var. Araba şu an vitrin arabası olduğu için zaten arabanın üzerinde bir pastacılığı var. Parlıyor yani araba gözümüze geliyor. Ufak taş sekmeleri var buralarında. Yani olur o kadar. Sonuçta İstanbul'da sürülmüş bir araba. Bu arabanın ben geçmişini de biliyorum. Bundan önceki sahibini de biliyorum. Bundan önceki sahibinden önceki sahibini de biliyorum. Bayağı arabanın seceresini çıkarttım buraya gelmeden önce. Zaten bu araba düşer düşmez bana haberi geldi. Normalde Gürkan abiler genelde Passat çalışıyor. Burada gördüğünüz Passat'lardan da anlayabileceğiniz gibi. Sadece Passat ticareti yapıyorlar. Ama bu araba özel olarak gelmiş. Sana yakışır dedi Gürkan abi sağ olsun. Yani bu arabanın yakışmayacağı zaten toplasanız 4 adam falan vardır. Bize bir bakmak istedik. Araç premium paket. Yine içi 5. Start stop'u var. Bakayım kaç bin kilometrede. Araba daha henüz 86.435 kilometrede arkadaşlar. Hatasız boyasız. Yani bizim şu ana kadar aldığımız en temiz araba bu olacak. Benim kendi şahsım adına konuşmuyorum. Ticaretimiz adına da konuşmuyorum. Sülalecek aldığımız en temiz araba bu olacak yani. 2018 bir araba. Full'den bir önceki paket diyorum. Premium diyorum. Bu araba arkadaşlar yarım trilyon. Yani çok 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 büyük bir para. Gelin şu direksiyona bakın yani. Hala o Kocaman direksiyon simidi. Emirhan'ın arabası 2015 arkadaşlar. Aradan 3 sene geçmiş. Ne ekran değişmiş, ne direksiyon değişmiş, ne multimedya değişmiş. Ulan hala CD yeri var yani. 2018'de CD mi vardı Allah aşkına yani. Hani bazen de böyle adamı sinirlendiriyorlar. Bunlar güzel Emirhan. Senin buralar mesela güneşten erimiş ya. Bunda öyle bir şey yok abi. Jilet gibi. Bir şöyle koltuk döşemelerine falan bakmak istiyorum. Abi hiçbir şey yok. İçinde sigara içilmemiş bu arada. Bir tek Gürkan abi içinde nargile içmiş olabilir, onu bilmiyorum. Ama içinde herhangi bir sigaraya bağlı sararma, siyahlaşma hiçbir şey yok. Herhangi bir sigara yanığı, deri deformesi falan hiçbir şey yok. Dediğimiz gibi arkadaşlar araba zaten çok binilmemiş bir araba. Emirhan BMW'den bana kıyasla daha iyi anlıyor. O yüzden Emirhan'ın da bir incelemesini istiyorum. Şu an onun dediği benim için daha önemli.
Ali'nin az önce dediği gibi hiçbir şey değişmemiş. Anahtar da aynı. Şimdi biz bunları büyüklene büyüklene anlatıyoruz. Ali diyor işte yarım trilyon arkadaşlar bu araba çok pahalı, işte anahtarından uçmasını bekliyorsun falan filan. Ama arkadaşlar bu bizim ülkenin özelinde olduğu için biraz tuhaf geliyor. Normalde ucuza üretilen çokça satan arabalardan ama bizim ülkemizde artık çokça satmıyor. Lüks oldu çünkü. Yani biz o fiyatı verdiğimiz zaman çok şey bekliyoruz ama bu araçlar o klasmanda araçlar değil. Sadece bizim ülkemizde bu fiyatlar veriliyor. Benim aracımdan ayrılan ne özellikleri var? Zaten X-Drive olması başlı başına ayrı. Premium Line benimki Techno Plus paket. İşte bunda çarpışma önleyici var. Şerit takip gibi sistemler var. Onları da birazdan sizlere gösteririz. Bagajını göstereyim. Benim aracımla her şeyi aynı. İşte aküsü falan zaten yine burada. Şu şekil göstereyim. Yine elektrikli bir bagajı falan yok. Normal elimizle kapatıyoruz. Yani o fiyatı verince her şeyi bekliyorsunuz araçlardan. Zaten araç tertemiz, hatasız boyasız dediğimiz gibi. Şu detaylar biraz göze batıyor sanki. Gümüş detaylar. Hani bunlar piyano bileğe kaplanırsa araçta siyah zaten daha büyük bir uyum sağlanır gibi düşünüyorum. Bir de kaputunu açıp gösterelim sizlere. Tabii çift turbolu klasik Bmw motoru. Vitrin arabası olduğu için araç iç dış komple temiz. Motorundan kaportasına kadar bagajına her detaylı temizliği de yapılmış. Pasta cilası falan da yapılmış. Çiçek gibi araba yani, bizim Bella Carcare'e girecek bir durumu yok. Normal rutin yıkamaya girer. Bir de şöyle bir şey var arkadaşlar. Ali zaten videonun başında söyledi gelirken. Ali'ye de bir araba alacaktık. İşte Ali A4'lere A5'lere bakıyor. Bazen A6'lara bakıp geri çıkıyor. Sekmeyi kapatıyor. İşte 520'lere bakıyor, onda da kapatıyor falan. Böyle 320. Ondan sonra ben 320 aldığım için çok yaklaşmıyor işte. Hem de farklı arabalara binelim, değişiriz falan diyor. C200'lere bakıyor. Sonra C220'lere falan, onda da <laughs> kapatıyor. E180'e bakayım işte bir segment fazla olsun falan. Onda da kapatıyor. Hatta internet falan yavaşlıyor. İnternet bile kalp krizi geçiriyor, öyle bir şeyler. A4 A5'e yakın. Biraz da Mercedes C200'e yakın. İnşallah güzelleri nasip olur. Bu araba dediğimiz gibi ticaretimiz için. Eğer Ali'nin bineceği bir araba olursa bu kedi satılıp da biner. Bunu yine ticaretimiz için alıyoruz ama hadi Ali de satılana kadar binsin yani, biraz o kadar da şey yapmayalım. Aracımız çift turbo dediğimiz gibi, burada bir şey yok zaten aküsü. Bir motor var, bir hava filtresi var. Kaputun altından size gösterebileceğim bir şey yok. Araç zaten daha 86 binde.
Ali'nin zaten kuzenlerinden alıyoruz. Arkadaşlar bizde de zaten komple benim tarafımda da Ali'nin tarafında da sülalecek bir galericilik, alsatçılık var. Hatta bu tüm Türkiye'de öyle. İmamsan imamdan temiz, bayansan bayandan temiz, erkekten temiz, işte <laughs> transseksüelinden. Kimse bizim ülkede zararına satış yapmak istemiyor. O yüzden ucuz alıp biraz daha koyuyorlar, satıyorlar. O da biraz araba alsatçılığı gibi oluyor. Yani binici adam bile üstüne para koyup sattığından ticaretini yapmış oluyor. İşte az önce size söylediğim şerit takip sistemi arkadaşlar. Connected Drive, yani şurada zaten kameraları, sensörleri falan var. Yolu görüyor, şeriti takip ediyor. Ki bizim ülkemizde şeritli yol bulmak nadir. Şeritli yol buluyorsanız da büyük ihtimal onun da bir karşılığı vardır. Ali az önce yine kaputu kaldırdığımda biraz amortisörlü kaputtan mutlu oldu. Bir de şimdi kilitleyeyim aracı, katlansın aynalar. Biraz daha mutlu olsun, kameranın arkasında nasıl yüzü gülüyor görmeniz lazım. Bir de onun en sevdiği ses ne biliyor musunuz? Şu kapatırken yapıyor ya, Passat'ta acayip ses çıkıyordu. Bakın geliyor mu bilmiyorum ama motorundan gelen böyle bir motor sesi var. Ali ona bayılıyor. Benim aracımda arkadaşlar sadece şuradaki gösterge panel aydınlatmaları var. İşte far, bu aydınlatmaların ayarı bile yok. Bu yok. Bir de buradaki gördüğünüz şerit takip sisteminin açılıp kapanma sisteminin tuşları yok. Bu araçta ekstra olarak bu var. Tabii ki benimkinde limitör var ama bunda hız sabitleyici de var arkadaşlar. Paketinden dolayı. Ali de BMW'de büyük konuşmuştu. Birincisi kremde krem oluyor. İkincisi de büyük konuştuğu şey hiç sunrooflu arabam olmamıştı. Allah bir yerden alıp bir yerden veriyor arkadaşlar. Burada da sunrooflu bir araba veriyor. 2018 araba, hatasız boyasız, herhangi bir trameri kazası yok. Ki Ali'nin kuzeni tanıdık yer olduğun zaman böyle rahat rahat inceliyorsun. Keyifli keyifli. Yani Gürkan abi başımızda bile beklemiyor. Rahat rahat inceleyin dedi. İçeri geçeceğiz. Tabii ki akraba da olsa pazarlık yapmamız lazım. Şurada size şeyi göstereyim. Şerit takip olduğu için işaretler falan çıkıyor işte. Bunu kapatınca gidiyor mu bilmiyorum ama. Aynen. Bunu buradan kapatıp açabiliyorsunuz arkadaşlar. Şurada işaretleri çıkıyor. Şeridi terk etmeden önce uyarı falan veriyor. Aracın içinden bu kadar. Öyle ekstra özellikleri falan yok. Arabada hasar kaydı olduğunda ya da bir kaza olduğunda nasıl işçilik yapılmış, nasıl değiştirilmiş, orijinaliyle mi değişmiş, yoksa çok böyle macun kullanıp kötü mü boyanmış, inceliyoruz, detaylı bakıyoruz. Biraz canımız sıkılıyor falan. Hatasız boyasız 86 binde 2018 bir aracı incelerken bakarken bu şekilde oluyor. Yani araçta anlatılacak bir şey yok. Hiçbir kazaya da bulaşmamış. Çiçek gibi garaj arabası gibi ama 86 bin kilometreyi büyük ihtimal garajda yapmamıştır. Şimdi arkadaşlar benim araç M3. Ali de özendi işte böyle modifiyeli şekil bir arabam olsun falan. Bunu alırsak büyük ihtimal M3'e ya da M Sport'a falan çevirebilir. Direksiyonu falan değiştirir. İşte body kit falan direksiyonu değiştirir mi bilmiyorum. Çünkü 6,5-7 bin liralara çıkmış onlar. Şimdi Ali benim modifiyeyi karşılıyor arkadaşlar. Ben onun Passat'ı karşıladım. O benim BMW'yi karşılıyor. Şimdi sıra bende, ben bunu karşılamam lazım. Aslında çok saçma bir sistem. Herkes kendininkini karşılasa da oluyor. Neden böyle action'a giriyoruz bilmiyorum. Ama şöyle bir şey var. İşte Golf'le başladık. İşte Golf'le yarı yarıya vesaire. Ondan sonra Passat'a geçtik, ben karşıladım.
İşte 16-18 bin tuttu. Şimdi benim Bmw 20-25 bin tutacak. Şimdi Ali benden hıncını almak için 30 bine çıkaracak falan. Yani arkadaşlar bunun sonu yok. O yüzden burada en faydalı siz oluyorsunuz. Güzel içerikler çıkıyor. Kaliteli arabalar oluyor. Kaliteli içerikler oluyor. Siz de bu videoları kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Diğer videolardan haberdar olmak için de şuradan zilleri açın. Yani Ali, araç bu kadar. Anlatacak bir şey de yok arkadaşlar. Pazarlık kısmına geçelim. Artık orası senin marifetine kalmış. Artık akraba indirimi mi alıyorsun yoksa başka bir şey mi alıyorsun bilmiyorum. Gelin arkadaşlar birlikte pazarlığa oturalım.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bak en yakın örnekten. Ama bu samimiyetime inan. Yandaki esnaf 505'e istedi arabayı. 500'e belki şu Otopya'da 15-20 tane esnaf bu arabayı benden istedi. Vermedim. Ben yani 520 yazdım. Aklımda böyle
510'a biter gibi bir şey var.
10'un fazlasına bile versem yani aklımda öyle ama yani en kötü 10 var yani aklımda, öyle söyleyeyim sana.
Anladım.
Zaten biliyorsun bu revizeden sonra falan araba yani araba bekledikçe değer yok.
Aynen. Düşüyor.
Yani yanındaki esnafa 505'e versem bile emin ol bir hafta o arabayı bekletip 15-20 bin üzerine o satacak. Bir de bindiğim araba, anlıyor musun? Güzel de araba.
Anladım abi. Abi zaten şu an şu videoyu ne zaman yayınlarız bilmiyorum ama bugün dolar tam 8 lira abi. Euro da 9.40 lira olmuş.
Tamam.
Ben bu arabanın zaten para ettiğini biliyorum. Giderek para edeceğini de biliyorum ama sen de boş durmayacaksın abi. Hemen sana verdiğim parayla başka bir araba alacaksın. Yine vitrinini dolduracaksın.
Ya benim için hızlı satmak da iyi ama seni de hiç kırmak istemiyorum.
Ne haber?
Bak bu dükkana ilk defa ayak basmışsın.
Aynen. Aynen.
Ben bu arabayı sana vermek niyetindeyim. Ama 500'ün altına yani beni zor duruma sokarsın. Bak buna inan.
Ufak meblağlı bir araba değil. Gerçekten ikimiz için de büyük meblağlı bir rakam. Yani 490 bin lirada hiç az bir para değil yani.
Bak şöyle düşün. 5 milyar zararına düz 5'te bırakırım sana. İnan bunu da kimseye yapmadım.
Düz 500 mü oldu şu an? Yoksa düz 495 mi oldu?
Düz 500 oldu.
Yani abi 500 son diyorsan 500 son yani ben.
Emin ol 500'den senin ekmek yiyeceğini bildiğim için son diyorum.
Aynen.
Bilsem ki sen ekmek yemeyeceksin 95'e de vereyim.
Ben de 500'den ekmek yiyeceğim için bir şey demiyorum. Tamam abi 500 diyorsan 500.
Anlaşalım.
Tamam abi.
Ayrını gör inşallah kardeşim benim.
Eyvallah abi. Allah razı olsun. Arkadaşlar Bmw 320 aracımız yarım trilyona bana hayırlı olsun. Gürkan abi sen de inşallah paranın hayrını görürsün. Çok teşekkür ederim abi.
İnşallah kardeşim benim inşallah. Bir dahaki sefer uzun bekliyorum.
Abi. Tamam abi şimdi 4.25 noterde işimizi halledelim.
Tamam.
Zaten Ütopya'nın aşağısında noter var.
Tamam kardeşim benim.
Senin illa tanıdıkların vardır abi, oraya gidelim.
Var var, hemen burada yanında var arkadaşımız. Gidelim.
Anahtarımızı alalım. Abi bandrol falan bir eksiği yok değil mi?
Var var, o hemen şey hallederiz, ondan sıkıntı yok.
İyi abi, sıkıntı yok.
Hemen noter de şurada yakında zaten. Yani rahat ol, senden hiçbir sıkıntı olmayacak.
Tamam abi. Dur arabayla gidelim bari.
Aynen. Sen kullan.
<laughs> Eyvallah.